Ay ben video çekiyorum ya. Zehra, bir şey söyleyeceğim. Video çekiyoruz ya. Şimdi bu kumandayla seni böyle donduracağım. Tamam mı? Böyle donduracağım. Gideyim önce. Oy. Zehra don. Evet. Gel şimdi seni gıdıklayayım gıdıklı. Gel buraya şimdi seni gıdıklayayım gıdıklı. Gıdı gıdıklayayım. <laughs> Gıdı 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 yapayım. Gıdı gıdı gıdı. Gıdı gıdı gıdı. Tamam. Açıl. <laughs> Şimdi oynayabilirsin. Hadi bakalım, ben gidiyorum. Evet arkadaşlar. Zehra nerede? Tamam. Arkadaşlar orada Zehra. Ay. Don Zehra.
Ama dursana.
Don, dondum. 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 Bakalım şu arkası. Bacaklara bakıyoruz. Evet, her şey tamam. Her şey tamam. Bakalım şurası. Burası da tamam.
Olsun. Aracınız sizi korumak için hep yanınızda.
Tık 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 tık. Gel buraya. Gıdı gıdı. Ay, kumandayı alayım. Açıl. <laughs> Tamam, şimdi gidiyorum. Zehra nerede? Orada.
Atason Optik'te milyonlarla
Ne yapacağım şimdi bu kumandayla? Zehra dondun.
9 lira mı? Dur bizimkilere de haber vereyim.
Kollara bakalım. Ay bakamıyorum. Bakalım. Ay, bacaklar. Tamam. Gövdesi, boynu, kafa, ayaklar, sırtı, saçları. Açabilirsin. <laughs> Tekrardan ya. Çok eğlenceli.
Her şeye tadını verenler.
Zehra dondun. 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 Anam Zehra oyunu kazanıyor. Anam bak bak.
Kubo'yu bilir misiniz?
Kağıtları niye döktün? Seni. Ay, tamam. Açıl. <laughs> Tekrardan dondurayım gidip. Şimdi gidebilir miyim arkadaşlar? Koşun. Orada arkadaşlar. Ay saç göründü. Arkadaşlar orada. Orada mı? Evet orada. Dondun. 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 Hayır.
Abla, ben kollarımı böyle yapacaktım.
Ha tamam. Don. Zehra oturarak da yapabilirsin. Bacaklar. Sırtın da tamam. Şu kumandaya basayım da açılsın. Açıl. Açıldı.
S21 serisi ön siparişe özel Galaxy Buds kablosuz kulaklık
Gidip tekrar yapacağım. Evet arkadaşlar çok sessiz olsun.
Dursana abla.
Dondun.
Dur abla.
Hayır Zehra hayır. Bozdun.
Ya abla.
Kaybettin.
Ya abla ben böyle yapacaktım.
Öyle mi? Neden? Neden? O zaman ben de seni böyle döndüreyim. Birazcık hava alalım.
<laughs> Abla beni döndürsene.
Döndüremem. Gel buraya. Huu, döndürdüm Zehra'yı döndürdüm.
Hayır abla öyle döndüremezsin.
Döndürdüm. Git.
Ama abla.
<laughs>
<laughs> Ama abla.
Tamam hadi.
Bakanlardan gelen soğuk mezelerde %25'ten başlayan indirimler görülürken mevsim salatada kazancınız neredeyse mevsim de üzerinde.
Dondun. Dondun.
Yer yer tahmini indirimlerse şöyle: Urfa %25, Adana %25, Antep baklava, Tekirdağ köfte ise %50'ye varan indirimlerle
<laughs> Bakayım. Wow. Her yeri mahvettik. Her yer bakın. Her yer kağıtlar, bacaklar, koltuklar, lamba, beşik, top havuzu.
Havayı koklayan adam bu sefer indirimi kokladı. %25'ten %50'ye varan indirim yağmuru Yemek Sepeti
Burada top havuzu var. Bakın oyun.
Ama şimdi beni böyle çekmişsin.
Bakın ayağım nerede arkadaşlar? Ayağımı birisi koparmış. Yok koparmadı. Neyse hadi Zehra arkadaşlara bay bay yap.
Connect'te fiyatlar.